Girin.
Merhaba Safinaz.
Merhaba Safinaz.
Merhaba çocuklar.
Sana şekerleme getirdim piknik için.
Aa, teşekkür ederim.
Ben bir kutu püro getirdim. Bir tane almaz mısın Temel?
Aa, teşekkür ederim Kıbasaka.
<laughs> Nisan 1.
Ha, gör bakalım şaka nasıl olurmuş. <laughs>
Piknik yeri.
Aman Allah'ım, lastik patladı galiba. Ön tarafta hiç patlağımız yok.
Nisan 1.
Ben şimdi sana Nisan 1'i gösteririm.
Temel, şaka nedir hiç bilmez misin? Çocuklar, ben masayı hazırlarken siz de odunları hazırlayın.
Peki Safinazcığım.
Odunları ben kesebilirim Safinaz.
Neden onun kadar hızlı hareket edemedim? Nisan 1.
<laughs>
Şimdi gününü görürsün sen.
Temel, senin espri anlayışına ne oldu?
Kibritin var mı ahbap?
Çekil bakayım, ben bunu kibritsiz de yapabilirim.
<laughs> Şimdi seyret bak, gülmekten katılacaksın.
<laughs>
Ben şimdi sana...
Nisan 1.
Bu herifinki Nisan değil düpedüz eşek şakası.
Temel, benim için gazozları servis yapar mısın?
Nisan 1.
Nisan 1.
Aman Allah'ım, rezil oldum herkese, şuraya bak.
Sosisli sandviç patlayıcı.
Hey Temel, şunları al ve götür.
Sosisler geldi Safinaz. Safinaz ne oldu böyle? He?
Patlayıcı sosisler. Aklınca Nisan bir şakası yapmaya çalışıyorsun. Bu hiç de eğlenceli değil.
<laughs> Nisan 1. Nisan 1. <laughs>
Hadi kaba sakal, onsuz gidiyoruz.
Tabii hayatım.
Ah, oy.
Temel'e unutamayacağı bir Nisan 1 yaşattım hayatım.
Aa, kaba sakal bak, bir su canavarı.
Ne? İmdat! İmdat! İmdat!
Nisan 1.
<laughs> Bu gerçek bir Nisan bir şakasıydı.
<laughs>
Aa! Ben de Temel geldi sanmıştım.
Çok yoğun olduğu için gelemedi. Benden seni fuara götürmemi istedi.
Öyle mi? Hı. Gidelim Kabasakal. Bir an önce fuara gitmek için can atıyorum.
Oo, tabii nasıl istersen Safinaz.
Oo, işte orada bir şey var, ona gidelim. İçeri girelim Kabasakal. Aa, çok heyecanlıyım.
Abrakadabra kadoça. Kristal küre, bana bu genç bayanın kişiliğini göster.
Kabasakal gerçekten görünüyor.
Dünyanın en ünlü dağ rehberi Kabasakal. Hiçbir zaman yanılmaz.
Eğer istediğin bir rehberse ben rehberlerin rehberiyim Safinaz'cığım.
Bizim rehbere ihtiyacımız yok.
Profesyonel rehberle daha emniyette hissederim Temel.
Duydun değil mi? O bir rehber istiyor.
Ama iki rehber istemiyor.
Temel bak. Ay!
Bana ne dersin Safinaz?
Hayır!
Kaba sakal, bunu nasıl yaparsın?
Hadi Safinaz, bir an önce buradan çıkalım.
Ha, işte görüntü geri geldi.
Nerede, nerede, nerede?
Al.
Çok memnun olurum. <laughs> Ne güzel bir gün değil mi? Ne oldu? Sana hiç kol. Kaba sakal, seni bir daha görmek istemiyorum.
Ama Safinazcığım.
<laughs>
Oo, demek sendin o iki yüzlü herif.
Ah, hayır, benden uzak dur, tamam mı?
Aman Allah'ım, Safinaz'ımın başı dertte.
İmdat!